Kul kullun ya'melu ala şakiletih. De ki herkes kendine yakışan işleri yapar. Fıtratına uygun insanlarla hemhal olur diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki bir topluluk içerisinde doksan dokuz kişi olsa, doksan dokuzu da münafık olsa, bir tane de içinde mümin olsa, dışarıdan bir mümin gelse o yüz kişinin içerisindeki mümini arar bulur diyor. İçeride doksan dokuz mümin olsa, bir münafık olsa, dışarıdan da bir münafık gelse, o yüz kişinin içerisinde gider o münafığı bulur diyor. Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Tabi bunların böyle olması hakikat erbabının önüne perde çekmez, güneş balçıkla sıvanmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, Allah'ın öyle kulları vardır ki, siz onlar hürmetine rızıklanırsınız. Başınıza gelecek musibetler ve belalar da onlar hürmetine def olur diyor. Onların içerisinde üç yüz tane ruh vardır ki, kulubuhum ala kalbi Adem, Adem'in meşrebi üzerinedir. Onun ahlakı gibidir. Bunların içerisinde kırk ruh vardır ki, kulubuhum ala kalbi Musa, Musa'nın meşrebi üzerinedir. Yedi ruh vardır ki kulubuhum ala kalbi İbrahim, İbrahim'in kalbi üzerinedir. Bunlardan üç ruh vardır ki kulubuhum ala kalbi İsa, İsa Aleyhisselam'ın kalbi üzerine. Bir başka rivayette de bir ruh vardır ki kulubuhum ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam meşrep üzerinedir diyor. İşte bunlar halk arasında üçler, yediler, kırklar dediğimiz meşayih-i kiram hazeratıdır. Bir Arabi geldi Efendimiz aleyhisselatü vesselam hazretlerine. Dedi ki ya Resulallah, keyfe tera fi raculin ehabbe kavmen ve lem yelhak bihim. Şu kimse hakkında bilgi verir misin bize? Bir kişiyi, bir topluluğu çok seviyor da onlar gibi olamıyor, onlar gibi amel işleyemiyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam buyurdular ki, kıyamet sabahına kadar bütün müminleri mutlu edecek şu müjdeyi verdiler. Kişi sevdiğiyle beraberdir.